Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Sizlerle bugün BWS 125'in inceleme videosunu çekeceğiz. İnceleme videosunu çekmek için BWS 125'i burada variller üzerine almaya çalışacağım. Şimdi kamerayı burada bir yere koyacağım. İnşallah variller üzerine alabilirim. Güzel de bir inceleme videosu çekeriz. Umarım. Kamerayı şöyle şuraya müsait bir yere bırakıyorum. İnşallah BWS 125'e uygun güzel bir inceleme videosu çıkar diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi variller üzerinde bir scooter. Bomba gibi durdu bence. Tekrardan merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi daha demin dedim ki motor varillerin üzerine çıkartacağım dedim. Kısa bir uğraşma sonucunda da motosikleti varillerin üzerine çıkarttık. Bu motosikletin ismini biliyorsunuz hepiniz. Şu anda burada. Şurada yazıyor bu motosiklet ismi. Benim için aslında çok özel olan motosikletlerimden bir tanesi. Geçtiğimiz aylarda arkadaşıma satmıştım. Sonra çok üzüldüğüm için arkadaşım bana geri satmayı kabul etti. Geri aldım. Daha sonra yine ön jantını revize ettim. Instagram'da hikayelerden görmüşsünüzdür. Ama bu videoda sizlerle bu motosikletin tamamen yapım aşamasında neler yaptığımı, motosikletin üzerinde neler olduğundan bahsedeceğim sizlere. Bu motosikletin hikayesi şöyle arkadaşlar. Ben bizim bu yakında olan bir aksesuarcı var, oto aksesuarcı. Oraya gittim. Onlar kendileri elektrikli bir motosiklete normal bir benzinli bir motor koyup arkaya bir Şahin jantı takıp, offsetli bir Şahin jantı takıp Ruçkus dediğimiz tarzda bir motosiklet yapmaya çalışmıştı. Şu anda hala da yapım aşaması sürüyor. Ben de böyle bir şey yapacağım dedim. Zaten çocukluktan beri hayalimdi. Dedim ki niye ben yapmıyorum? Bir sabah uyandım. İnternetten bir tane motor buldum. Motorun orijinal kısmı şurada. Şu anda duruyor. Bir resmi de şu anda burada duruyor. Motorun orijinal hali böyleydi arkadaşlar. Motor siyahtı, ön çamurluğu vardı, arka çamurluğu vardı, direksiyonu daha yüksekti, plakalığı vardı. Yani ne bileyim bir sürü parça vardı. Üzerinden bir sürü, yani yukarıda neredeyse motor kadar da parça söktük motorun üstünden. Şimdi size motosikleti ilk başta nereden başladığımızı anlatacağım arkadaşlar. Buyurun böyle gelebilirsiniz. Biz bu motosikleti yaparken yapım aşamasında ilk başta arka janttan başladık. Arka jantı gittik ATV jantı satın aldık. 4 tane. Aldığımız ATV jantı tabii ki bayağı bir genişti. Bu ATV jantını motosiklete takabilmek için bir flanş yaptırdık oraya. Flanşın fotoğrafı da şu anda burada görebilirsiniz. Yurt dışında bu flanşlar hazır olarak da satılıyor ama biz yurt dışından getirtmek istemedik. Tamamen Türk esnafına katkıda bulunmak için gittik. Sağ olsun bizi tornacı İbrahim abi de kırmadı. Bu flanşı bize yaptı. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Şu anda zaten üzerine takılı bir şekilde duruyor. Flanşı yaptık. Daha sonra jantı üzerine taktık. Tabii ki bu jantı üzerine takarken lastiği aslında janta takmak bizim için büyük bir problemdi.
Emre ver. Oba! Oba! Oldu lan. Lastiği janta bir şekilde taktık. Zaten o yüzden motorun arkasında geniş bir lastik duruyor. Biz geniş olan bir janta ince bir lastiği taktık. Böylece lastiğin kenarları da dışarıya doğru açılmış oldu arkadaşlar. Bunu genelde BMW marka arabalarda da yapıyorlar veya işte Mercedes'lerde, yani böyle modifiyeli arabalarda çok kullanıyorlar. Ama motosiklette çok fazla göremezsiniz. Motosiklette hep jantlar incedir. Motosiklet lastikleri de janta doğru offset alırlar. Biz böyle bir şey yaptık. Daha sonra tabii ki bu yaptığımız flanşı bijonlu şekilde çevirdik. Yani vidalı değil de bijonlu şekilde çevirdik. O bijonları da yine burada kendi Türk esnafımızdan gidip satın aldık. Bunları monte ettik. Baktık ki motor böyle çok kısa duruyor ama arkası çok geniş duruyor ve jantı genişlettiğimiz için motor biraz daha sağ tarafta duruyordu. Lastik biraz daha sağ tarafta duruyordu. Biz de bunu engellemek amaçlı motor askı parçasını çıkarttık. Şurada görmüş olduğunuz parçayı biraz daha yaklaşabilirsiniz. Motor askı parçasını çıkarttık. Motor askı parçasından motoru 15 santim geriye, yaklaşık olarak 7 santimde sol tarafa aldık. Onun da hizalarını şu şekilde aldık. Motorun arkasında olan bir amasör çubukları vardı. Amasör çubuklarının tam orta kısmından şu an şurada görmüş olduğunuz fotoğraftaki gibi motosikletin şasisine motosikletin motorunu ortalamış olduk. Bu bizim için gerçekten biraz zorlu bir işlemdi. Çünkü buradan demirciye gittik, demirciden buraya geldik vesaire. Daha sonra motosikletin askı parçasını bitirdikten sonra arka amasör sistemine geçtik. Biz bu motosiklette arkada çift amasör vardı. Çift amasörü, amasörün bağlanacağı yerleri, koltuğun iç kısmını, yani scooterlarda bilirsiniz koltuk kalkar, altında bir hazne olur. Biz bu hazneyi de iptal ettik görmüş olduğunuz gibi. Amasör sistemi içinde iki amasör sistemini iptal edip tamamen ortadan bağlanan bir amasör sistemi geliştirdik. Bu amasör neyin olduğunu hatırlamıyorum ama onu da yine Rimmoto motosiklet parçacısından herhangi universal bir amasör aldık. Daha sonra tabii ki boya kısmını yaparken de birazdan bahsedeceğim. Boya kısmını yaparken de yayını boyattık. Yayını ve kendisini boyattık siyah. Burada görmüş olduğunuz gibi amasörün bir atkı parçası var. Şurada zaten plakanın altında kalıyor şu anda. Orijinal kendi amasör kulağından bağlanıyor. Kulağından gidiyor. Burada tekrar bir egzoz bağlantı demirine bağlanıyor. Avrupa'dan da yurt dışından da baktığım gibi birkaç kişi daha böyle yapmıştı. Gayet çok da spor göründüğü için bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra gaz teli ve fren telini uzattım. Çünkü motosikletin motorunu geriye ve sol tarafa aldığımız için gaz ve fren telleri uzaması gerekiyordu. O sırada bunları yaptırdım. Bunları monte ettik yerlerine. Şu anda gayet hepsi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Dedik ki motorun direksiyonu evet biraz bize yakışı gelmedi. Dedik ki direksiyonunu değiştirelim. Orijinal direksiyonda şurada gördüğünüz gibi böyle çaylak bir direksiyon gibi bir direksiyonu vardı. Biz daha kısa ve daha spor olan bir direksiyon taktık.
Ve direksiyonun bağlanacağı yeri ve göstergeyi de ön granaja daha fazla yaklaştırdık arkadaşlar. Daha spor görünmesi için. Buradan taktığımız direksiyonu da şöyle turuncu renkli bir direksiyonu da görebilirsiniz şöyle. Daha sonra tabii ki elciklerimizi değiştirdik. Elciklerimiz KTM marka. Buradan Spor Moto'ya çok çok teşekkür ediyoruz verdikleri desteklerden dolayı. Bunların hepsini yaptık. Dedik ki bizim motosiklet siyah, böyle gözümüze çok bir garip geldi. Dedik ki bu motosiklet siyah olmamalı yani. Siyah bizim ilgimizi çekmiyor. Bizim rengimiz nedir? Turuncu. Gittik. Arka granajlarını söktük. Ön granajda biraz hasar vardı. Antalya'dan bir tane sıfır granaj aldım. O sıfır granajı buna monte ettim. Ayarlarını yaptım. Farını falan ayarladım. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Çünkü torpidosu çok düzgündü. Daha sonra da gittim. Bunların 1, 2 yanılmıyorsam 3 parça. Evet. 3 parçayı turuncuya boyattım arkadaşlar. Normal bir motosiklet boyacısında. Motosiklet boyacısının ismi de Erkan. Maltepe'de Motocolor. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyoruz bize yardımcı olduğu için. Bu motor o kadar çok vakit harcadım ki, o kadar çok şey yaptım ki yavaş yavaş hatırlıyorum ve hangisini hangi zamanda yaptığımı hatırlamaya çalışıyorum. Bunları yaptıktan sonra farı taktım. Her şeyi bitirdim. Tabii motorun önünü basmıştık o zaman. Granajları takarken, ön granajı monte ederken dedik ki bu amortisörler çok yüksek duruyor. Amortisörleri de basalım aşağıya. Amortisörleri söktük, içinden yayları çıkarttık, geri tapalarını kapattık ve ön tarafı da alçaltmış olduk bu şekilde. Tabii ki bu bir çözüm yolu değil arkadaşlar. Yani gayet rahatsız bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Yani motosiklete binerken rahatsız oluyoruz amortisör olmadığı için ama yani bizim için de bence çok çok kötü değil. Çünkü bu motosikleti biz garajımızda muhafaza ediyoruz ve bununla yaklaşık olarak bir gecede 150 km yol yaptığımı da biliyorum. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı olmadı bugüne kadar. LED xenon ampulü aldım. Xenon ampulünü taktım. Bu çok güzel gösterdi motoru. Şimdi birazdan çalıştıracağım motoru. O zaman daha net görebileceksiniz xenon ampulünü. Daha sonra kuyruk kısmına geçtik. Tabii ki biz bu kuyruk kısmını yaparken burada birçok parçayı kesmiştik. Kestiğimiz birçok parça olduğu için buraları da komple boyattırdık. Yani bu parçayı boyattırdık. Şu elinizi dokunduğum parçayı. Tüm cıvataları sıfırlarıyla değiştirdik diyebilirim. Yani tüm cıvataları söktüm. Paslı pis olan cıvataları yenileriyle değiştirdim. Sonra bu demiri boyatırken şasinin bu alt kısmını da boyattım ve bu motor kapağını da boyattım. Daha sonra hava filtresini iptal ettik. Hava filtresini spor hava filtresine çevirdik. Daha sonra burada krank havalandırması ve motor havalandırması var. Oralara birer filtre taktık. Motorun askı aparatını uzattığımız için motorun askı aparatını sabitleyen bir çubuk var. Onu da uzattık. Bu tarafa gelirsen onu da göstermek istiyorum. Şu askı aparatını tutan çubuğu da uzattık. Motorumuz gayet böyle portatif bir şekilde durdu. Daha sonra biz bu işlemleri yaptıktan sonra dedik ki motorun sağ tarafında bir şey eksik. Evet, motor sağ tarafında ne eksik? Egzoz eksik. Buradan Spor Moto Sabri abiye de çok çok teşekkür ederim bize yardımcı olduğu için bu motosiklette. Duke 125'in orijinal egzozunu bize hediye etti. Biz de geldik. Duke 125'in egzozunu buradan kestik. Buraya bir araboru yaptık. Tabii ki araboruyu yaptırdığımız tek bir adres var bizim bu konuda çalıştığımız. O da Fidex Performans. Ahmet abiye Fidan Egzoz'a buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir sanat eseri yaptığı için. Biz bu motorun kablolarını vesairelerini burada gördüğünüz düzende hepsini düzenli bir şekilde yaptık. Bu Motosikletlerin modelleri üzerinde ne kadar az parça ve o kadar iyi görünüm olsa o kadar muhteşem bir proje olduğu ortaya çıkıyor. Yani bunların örneklerine de Ruçkus yazarak bakabilirsiniz internetten. Ben bizim motosikletimizin herhangi bir yarışma olsa derece alacağına inanıyorum. Çünkü biz bunu gayet en profesyonel şekilde topladık. Türkiye şartlarında topladık. Çok güzel olduğuna inanıyorum ve çok güzel olduğunun geri dönüşlerini de alıyorum. Daha sonra bu motosiklete yaklaşık olarak %70 olarak bitirdiğimde Ufuk diye bir arkadaşım var. Zaten önceki videolardan tanıdınız. Ona satmıştım. O çok beğenmişti, istemişti. Gönlü kalmasın diye ona satmıştım. Daha sonra ben ondan geri almak istedim. Çünkü böyle özel bir motosikleti o kendi sadece garajında tutuyordu. Hiç kimse görmüyordu, bilmiyordu. Ufuk binmiyordu, bir yerlere gitmiyordu. Ben dedim ki madem böyle olacaksa bana geri ver. O bana şunu da teklif etti yani. Senin garajında dursun ama benim motosikletim olsun. Ben dedim ki benim olabilirse ben çok sevinirim. Geri aldım. Hatta plakasını eğer buradan arkadaşlar varsa sorgulatabilecek. Sorgulatabilir. Hala onun üstüne kayıtlı. Sorun değil. Benim arkadaşım, kardeşimdir kendisi. Geri aldıktan sonra dedi ki bu motosikletin yani bir eksiği var ya, bir sıkıntısı var, bir eksiği var dedik. Yani biz aldığımızda bu haldeydi. Şurada gördüğünüz haldeydi. Ön jant yapılı değildi. Biz başladık ön jant yapmaya arkadaşlar. Şöyle gelirsen ön janta neler yaptık? Biraz yani arka jant kadar bizi ön jantla uğraştırdı açıkçası. Ön jantla şöyle bir şey yaptık. Ön jant arka jantın aynısıydı. Çok genişti. Maşaların arasına sığmıyordu. Biz ön jantı ortadan ikiye kesip bir önceki videoda izlediğiniz gibi ön jantı daha da küçülttük. Ortaya ön jantı tutabilecek bir göbek yaptırdık. Bu göbekle birlikte göbeğe bir flanş yaptırdık. Flanşa da bijonları vidaladık. Bijonları da yine arka tarafta olduğu gibi somunlu bir şekilde yaptık. Jantı kolay söküp takabilmek için. Yine arkada kullandığımız lastiğin 130 70 12 lastiğin ön tarafta da 120 70 12 Mitas marka lastik kullandık. Arkada da öyle. Gayet de memnunuz bu marka lastikten. Daha sonra ön tarafta amortisörler çok fazla aşağıya inmiyordu. Orijinal jantıyla zaten çok fazla aşağı inmesini istemiyorduk. Çünkü ön çamurluk da vardı. Çamurluğu da söktüğümüz için, jantı da modifiye ettiğimiz için biz motorun üst kısımlarını, davlumbaz kısımlarını tıraşlayarak motosikletin daha da yere yakın olmasını sağladık. Motosikleti variller üzerine çıkarttık ki sizlere buradan daha iyi anlatabilmek için, kesinlikle yanlış anlamayın. Normalde motorda yere bir pet şişe kadar yakınlıkta falan gidiyoruz. Ama tabii ki normal fabrika ayarlarında değil tabii ki. Daha sonra arkadaşlar ben yurt dışından bir manet aldım. Aslında bu takım bir manetti. Ön taraf oldu ama arka taraf olmadı. İnşallah arka tarafı da aldığımda burası da daha düzgün bir şekilde duracağını düşünüyorum. Bu tarafa gelebilirsen abi. Yan sehpaya hiçbir işlem yapmadım. Yan sehpa ne hikmetse o motoru o kadar alçaltmama rağmen şu anda motosikleti ayakta tutabiliyor. Bir sıkıntısı, bir problemi yok. Biz bu motosikletin aynalarını söktük. Freni, stopu vesairesi her şeyi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Sinyallerini de söktük tabii ki. Muayeneye götürülme sinyalleri vesairesi vardı. Şu anda plakalı, muayeneli, sigortalı bir şekilde duruyor. Yine garajda muhafaza ediyoruz zaten. Sokakta bindiğimizi çok fazla göremezsiniz. Koltuğun içini kesmiştim. Şöyle koltuğun içine bakabilirsiniz. Koltuğun içinde herhangi bir aksesuar vesaire yok. Ayrıca de koltuğun altından da motora yansıyacak bir ışık bağladım en son olarak.
Bu ışık da buradan sizlere gözüküyor. Daha sonra bir stopumuz var. Stopta bir gülücüklerimiz var arkadaşlar. Bunlar bu halde duruyor. Frene basınca şöyle daha fazla gülümsüyor arkadan gelen arkadaşlara. Motor için aydınlatan bir ışığımız var. Spor hava ve motor filtrelerimiz var. Plakayı yan tarafa aldım. Plaka küçük ama mühürlü bir plaka. Trafikte kullanmasına çok müsaade edilmiyor galiba ama biz de motosiklet çok fazla trafikte kullanmadığımız için şu anda üzerinde duruyor. Herhangi bir sıkıntıya karşılık. Motorun plakası budur. Hiçbir sıkıntısı, hiçbir problemi yoktur. Yağ çubuğuna bir metal bir tel attım kilit olması için. Yani böyle sağda solda gittiğimde oynuyor insanlar çünkü onu çok hoşuma gitmiyor. Bu motosikletin yapım aşaması böyle arkadaşlar. Biz motosiklet dediğim gibi orijinal şekilde böyle aldık. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 3 aylık bir uğraş sonucunda bu hale getirdik. Satmayı düşünüyor muyuz? Açıkçası satmayı çok düşünmüyoruz arkadaşlar. Çünkü motosiklet garajımıza çok yakışıyor. Turuncuya boyadık. Arka jantını yaptık önce. Ön jantını yaptık. Gittik esnaflarla tartıştık. Dedik ki bu böyle olsun. Adam diyor ki bu böyle olmaz. Bu şöyle olabilir ancak diyor. Diyoruz ki abi biz farklı bir olay yapıyoruz. Farklı bir motosiklet yapıyoruz. Biz bunun böyle olmasını istiyoruz dedik. Sağ olsunlar bize çok çok yardımcı oldular. Buradan bu motosiklette gerçekten emeği geçen tüm ustalara çok çok teşekkür ediyorum. Bence gayet müthiş bir motosiklet ortaya çıktı arkadaşlar. Biz de bu motosikletleri sizler istediğiniz için inceleme videosunu variller üzerine çektik. Bence gerçekten güzel yorumları hak ediyor bu motosiklet. Motosiklet bu arada motor da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Motor da kendi motoru yani. Biz buna herhangi harici bir motor takmadık. Şöyle gelirsen bir marş yapmak istiyorum. Ön frene bastım. Bu arada böyle bir gelebilirsen. Burada havalandırma deliği var. Havalandırma deliğinin burada ızgaralar vardı. Biz ızgaraları söktük. Daha böyle sert görünmesi için. Sonra bu boşlukta bir sürü euro ile alakalı böyle katalizör vesaire kutu şeyler vardı. Onları söktük attık. Ya bu motosiklette dediğim gibi böyle bir koli parça söktük attık. Evet, izlemiş olduğunuz üzere bu motosikletin yapım aşaması gerçekten böyleydi. Çok uğraştık, didindik. Kış aylarında garajımızda kendi kendimize bir motosiklet modifiye etmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel duruyor motosiklet ve bizim dediğim gibi geri almış olduğumuz geri dönüşümler de bu motosikletle alakalı çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Yani insanlar bize o motosiklet çok güzel olmuş. Bir kafenin önüne çektiğimde geri döndüğümde adam diyor ki bu motosikletin ne özelliği var ki insanlar gelip bununla fotoğraf çekiyor vesaire diyor. Güvenlikler varlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu motosikletleri lütfen arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Görsünler Türkiye'de nasıl scooterlar modifiye ediliyor. Biz bu motosiklette emin değilim. Yani gerçekten bunu böyle korkarak söylüyorum ama belki bu motosiklet turbolayabiliriz arkadaşlar. Eğer turbolarsak çok efsane bir şeyin çıkacağını düşünüyorum. Yani bekliyorum, belki kışın böyle küçük bir turbo bir yerden bulabilirsem eğer bu motosiklet turbolamayı düşünüyorum. Turbolarsam da çok efsane bir şeyin çıkacağını düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.